İyi akşamlar. Merkez üssü Erzincan olmak üzere Erzurum, Bingöl, Diyarbakır, Muş, Kayseri, Sivas ve çevresini kapsayan bölgede bugün saat on dokuz yirmide altı virgül iki şiddetinde on beş saniye süreyle bir deprem meydana geldi. Depremin merkez üssünün Erzincan ili olduğu ve Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi'ne bin kilometre uzaklıkta bulunduğu belirtildi. Erzincan'dan çok sayıda yaralı haberi verilirken ölü sayısının yüksek olmasından kaygı duyulduğu belirtildi. Bölgeden ilk gelen haberlere göre Erzincan yakınlarındaki Gümüşhane'ye bağlı Kelkit ilçesinde dört ölü, altı yaralı olduğu öğrenildi. Bölgeyle ilk telsiz bağlantısını kuran İçişleri Bakanı İsmet Sezgin, Refahiye ilçesinde konuştuğunu ve yaralı sayısının yüksek olduğunu öğrendiğini söyledi. Eski başbakanlardan Yıldırım Akbulut da Erzincan'daki bazı yakınlarıyla kurduğu bağlantı sonucunda yaralı sayısının yüksek olduğunu öğrendiğini söyledi. Akbulut haberi duyar duymaz bölgeye hareket etti. Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde de hissedilen deprem sonucu Erzincan'da iki büyük otel, S S K Hastanesi, Emniyet Müdürlüğü binasıyla yirmi kadar büyük binanın yıkıldığı öğrenildi. Erzincan Valisi Recep Yazıcıoğlu, kentin üçte ikisinin yıkılmış vaziyette olduğunu, can kaybının yüksek olmasından endişe duyduklarını söyledi. Erzincan Belediye binasının ise kısmen çöktüğünü belirten Erzincan Belediye Başkanı Talip Kaban, halk panik içinde, kentte büyük kargaşa var, yardım isteyen insanların çığlıklarını duyuyoruz dedi. Başbakan Süleyman Demirel, Erzincan ve çevresinde meydana gelen depremle ilgili olarak neler olduğunu tam olarak bilmiyoruz, Allah korur inşallah dedi. Demirel, Bakanlar Kurulu toplantısına katılmak üzere Başbakanlığa gelişinde yaptığı açıklamada askeri kaynaklardan bilgi alabildiklerini ancak onların da fazla bir bilgi edinemediklerini söyledi. Erzurum Valisi Mehmet Ağar, depremden fazla zarar görmediklerini belirterek Erzincan'a çadır, battaniye ve kurtarma çalışmaları için araç gereç gönderdiklerini ve çok sayıda polisin de çalışmalara katılmak üzere Erzincan'a hareket ettiğini söyledi. Sağlık Bakanı Yıldırım Aktuna, Erzincan'ın karanlıkta olduğunu belirtti. Her türlü ilaç ve yardım malzemesinin yola çıkartıldığını söyledi. Erzincan'da telefon direklerinin yıkılması nedeniyle bağlantı kurulamadığını belirten Sağlık Bakanı Aktuna, gerekli sağlık hizmetleri derhal yapılacak dedi. Depremle ilgili gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.